Tonguç Kampüs Sayısal kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Samet Hocanız. Dersimiz geometri. Konumuz koni ve küre. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün koni ve küre ile sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi, her zaman olacağı gibi yine ödevimizi verelim arkadaşlar. Ödevimiz neresi? Bakın üçgenler bitti, dörtgenler bitti, çember, daire bitti ve prizma, piramit de bitti. Silindiri de bitirmiştik. Demiştik ki arkadaşlar, şimdi sıra koni ve kürede. Siz silindirin sorularını da çözmüşsünüzdür. Zaten geçen videolarda da söylediğimiz gibi. Burada da arkadaşlar şimdi konuyu anlattıktan sonra yapabildiklerinizi yapıyorsunuz. Soru çözümünden sonra da tamamını bombalıyorsunuz. Ödevimiz 284'ten nereye kadar? 294'e kadar tam 10 sayfa işimiz var. Ve sonraki videomuzda gördüğünüz gibi arkadaşlar noktanın analitiği, yani analitik geometriye geçiyoruz. Bugün günlerden 11 Şubat arkadaşlar. Ve yarın da 12 Şubat analitik geometri anlatacağız. Ve 13 Şubat'ta da güzel bir şekilde haftanın soru çözümlerinde güzel sorularımızı göreceksiniz. Bugün arkadaşlar konuyla başlıyoruz. Tepesi bir nokta ve tabanı bir daire olan 3 boyutlu cisme ne denir ya da cisimlere dairesel koni denir arkadaşlar. Bakın koni çoğunuz bilirsiniz, huni var, huni ona da benziyor. İsmi oradan geliyor gibi aklınıza gelir. Ya da böyle yılbaşı şapkaları falan vardır ya, böyle parti şapkaları. Ona da benziyor. Burada bilmen gereken şey, aslında ben bunu neye benzetiyorum biliyor musunuz? Piramide benzetiyorum. Neden? Piramitte de bir nokta vardı hatırlıyorsanız. Ama onun alt şekli neydi? Bir çokgendi. Şimdi buna benzerliği ne alaka hocam? Bakın benzerliği o tepedeki nokta. Peki noktanın ne önemi var? Birazdan anlatacağım. Şimdi bak, tepede bir nokta var. Tabanda bu sefer ne var? Bir daire var. Daire var. Burası çok önemli. Tepesi bir nokta, tabanı daire. Şimdi bu dairede de buradaki T noktamızda tabana dik gelirse, yani şuradaki AB çapımın tam ortasına gelirse ve dik olursa bu tabii ki de ismi dik koni oluyor. Bunlar nereden geliyor peki? Ne alakaydı? İşte bizim zaten doğru düzgün şekillerle uğraşmamız tamamen dik dairesel silindir vardı. Mesela hatırlıyorsanız silindirde de öyleydi. Bunlar ne olması lazım? Dik olması lazım ki biz de güzel sonuçlar elde edelim. Şimdi asıl konunun en müthiş önemli yerine geldik. Koninin en belirgin, en önemli kısmı ana doğrusu. Arkadaşlar koninin ana doğrusu var. Ana doğrusu neresi? İşte şu ayrıt diyemem çünkü o bir kenar gibi değil. Yani bir uzunluk gibi değil. Bu ne arkadaşım? Şuradaki L dediğim şey koninin ana doğrusu. Peki buradaki ne? Buradaki H zaten yükseklik, cisim yüksekliği. Buradaki R ne? Tabandaki çemberin ya da dairenin yarıçapı. Burası da neymiş arkadaşım? Koninin ana doğrusu. Burada bir dik üçgen oluştu mu? Zaten dik dairesel koni, dik koni demiştik buna. Burada bakarsan arkadaşım ne oldu? Bir dik üçgen oluşmuş oldu. Ve bu dik üçgende de sen neyi bilmen lazım? Tabii ki de Pisagor'u bilmen lazım. H'nin karesi artı R'nin karesi ne olmuş olacak? L'nin karesi diye bir sonuç ortaya çıkmış olacak. Bunu nerede kullanacağız? Bazı sorularda kullanacağız. Şimdiden aklımızda olsun, soru çözümünde özellikle çok yardımcı olacak bize. Şimdi her zaman olduğu gibi arkadaşlar özellikle karınca yürütme sorularında veyahut da işte açılımla ilgili sorularda, bu arada açılım değil açınımla ilgili sorularda bize ne lazım olacak? Şeklin açıldığında nasıl bir duruma geldiği lazım olacak. O yüzden de koninin açılımına bir bakalım, açınımına. Bakın arkadaşlar, şimdi bir koniyi açtığınızda gördüğünüz gibi biraz önce bakın burada bir tane şapka gibi dedik. Altta görüyorsun ki bir tane daire gelecek. Bir tane daire gelecek. İnanmayacaksın ama <laughs> gerçekten de ya keşke yanımda olsaydı, onu getirmeyi unuttum. Burada bir koniyi açtığınızda o şapkanın yan yüzeyi var ya, yan yüzeyi bir daire dilimi oluyor arkadaşlar. Bu kısım bir daire dilimi oluyor. Ne diyorsun hocam, ne daire dilimi? Yani burası bir dairenin bir parçası oluyor arkadaşım. Böyle kocaman bir dairenin bir parçası. Peki ne kadarlık parçası? Hatırlıyorsanız çemberde, dairede, alanda yapmıştık. Daire dilimi vardı orada. Orada da söylemiştik. Alfa kadarlık bir daire dilimi var burada. Yani koninin açılımında ne var? Bir daire var. Bir de daire dilimi var. Daire dilimi de ne? Alfalık diye öyle bir örneksel olarak söyledik. Şimdi burada AB'ye baktım arkadaşım. AB dediğim şey nedir? AB dediğim şey iki şeydir. Birincisi bunu çevrelediği için, sardığı için arkadaşım bu dairenin çevresidir. Yani AB dediğim şey 2 pi r'dir. Yani çemberin çevresi ya da dairenin çevresi. Şimdi aynı zamanda da bu büyük çemberinde nedir arkadaşım? Alfa kadarlık çevresidir. Ne demek istiyorsun hocam? Şimdi burada büyük bir daire var mı? Var. Onun yarıçapı ne? L. Yani ana doğrunun o L'si. Bu L 2 pi L'den dolayı bunun tamamının çevresi. Ama bana ne kadarlık yer lazım? 360'ta alfa kadarlık yer lazım. Kardeşim bu da AB, bu da AB. O zaman ikisi de AB olduğuna göre ben ne yapacağım? Bunları eşitleyebilirim. Hemen şunu kapataraktan bir eşitleyelim. Bakın 2 pi r eşittir 2 pi Çarpı alfa bölü 360. Şimdi çok dikkat, 2 pi'ler birbirini götürdü. Buradaki L karşıya gitsin bölü olarak. Çünkü karşı tarafta çarpım durumundaysa biliyorsunuz diğer tarafa bölü olarak gider. O zaman L bölü R bölü L de alfa bölü 360 olarak karşıma çıkar. Bakın dikkatinizi bir şey çekti mi? Demek ki bizim R ile L arasında bir ilişki var. O ilişkide ne? Alfa ile, yani burada kaçlıksa 10'la 360, yani tamamıyla alakalı bir ilişki varmış. O zaman da biz ne yapalım? Hemen etiketimizi cırt diye yapıştıralım. Neymiş arkadaşım? Koninin açılımındaki o ana doğru uzunluğuyla yarıçap arasında L bölü R ya da R bölü L fark etmez. Burada önemli olan L'nin daha büyük olacağını bilmen lazım senin. Daha büyük olacağını bilmen lazım. O L 360'a denk gelecek. R de alfalık kısma denk gelecek. Bir de burada arkadaşlar çok yanıldığımız bir şey var. Bu açılım bazen şöyle de olabiliyor bakın. Şöyle de bir açılım verebiliyor sana. Bu kadarlık yer. Sen her zaman açılımda nereye bakacaksın arkadaşım? Bu içerideki açıya bakacaksın. Yani mesela 90'lık kaldıysa o zaman burası 270'liktir diyeceksin. Ne demek istiyorum? Yani şurada da bir açı var sonuçta. Bu içeride de bir açı var. Sen her zaman içerideki açıya bakacaksın arkadaşım. İçerideki açıya bakacaksın. O da gördüğün gibi 270. 270 ise mesela bakın buraya ne yazıyoruz hemen? 270 yazıyoruz. Hemen gerekli sadeleştirmeleri yapıyoruz. 90'a böldüğümde o zaman bu 4, bu da 3'ün bir katı olmalı. Tabii ki de 3K'ya 4K diyebilirsin. İşte bu kadar. Olay bu. Tamamen olay bu. Unutmaman gereken şey, yine söylüyorum, içerideki açıya bakman. Soru çözümünde zaten senin için yaptım, merak etme. R bölü L alfa bölü 360. Geldim koninin alanına arkadaşım. Koninin alanı ne? Her zaman olduğu gibi alan, sonra da hacime geçeceğiz. Şimdi alan nedir? Alan dediğimiz şey neydi? O yüzeyde, yani cismin uzayda her tarafını bizim için alanı ifade ediyordu. Ama burada bir terim vardı karşımıza çıkan üç boyutlularda, yani katı cisimlerde uzay geometrisi yanal alan diye bir şey vardı. Yanal alan neydi? O cismin böyle yanını kapsayan kısımdı. Burada da yanı kapsayan kısım neresi? Tabii ki de açıldığında bu daire dilimi. Daire dilimi ise arkadaşım işte burada senin yapman gereken şey pi r kare yapman lazım alan için. Pi r kare dediğimiz şey burada r değil, ana doğru parçası L olduğuna göre, yarıçap L olduğuna göre o zaman ne yapıyorsun? L kare yapıyorsun. Sen biraz önceki soruda, biraz önceki anlattığımız yerde R ile L arasındaki ilişkiyi biliyorsun. O zaman L'nin yerine R çarpı L'nin yerine 360 bölü alfa R'ler orayı ayarlarsın. Ayarladığında da yine 360 alfa yaptığında 360 bölü alfa ile alfa bölü 360 birbirini sadeleşir. Yani yapacağın şey şu. Hani burada pi çarpı L çarpı L var ya. Bu L'lerden birini ne yapıyorsun arkadaşım? Hemen çekiyorsun. Bak R nedir? Ya daha doğrusu L nedir? L. L dediğim şey nedir? 360 çarpı R bölü alfadır. Buradan çek onu koy. Daire dilimi zaten. Hem bunu koyuyorsun. Bak koyalım hatta. 360 çarpı R bölü alfa. Bir de zaten bu alan hepsi değil. Bana ne lazım? Alfa bölü 360'lık kısım lazım. Bak 360'lar gitti. Alfalar gitti. O zaman R kaldı. Bak bu L bana ne getirmiş oldu? R. Ha, burada da reklama girecek belki ama artık önemli değil. Biliyorsunuz ki kodlamalar çok önemli. Nereden geldiğini anlattım. Ama inan buna hiç düşünmene gerek yok. Neden biliyor musun? Çünkü çok kolay bir lastik markası gibi arkadaşım. Yanal alan Pirelli'dir. Bak Pirelli. Pirelli. Li'yi de sen koy kafadan. Pirelli. PRL yani. Yani P, R, L. Bitti. Yanal alan dediğimiz şey P, R, L. Bu kadar. Yanal alan bu. Peki taban alanı ne? Taban alanı ultra mega kolay bir şey. O da çünkü daire olduğu için pi r kare. Yüzey alanı neydi? Yanal alan. Tabii ki de yüzey alanı tamamından bahsediyoruz. Yanal alanla taban alanının toplamıydı. Sana yüzey alanını derse yanal alan neydi? Bakın bir daha söylüyorum. Yukarıya bakmaya gerek yok. Pirelli artı taban alanda yukarıya yine bakmaya gerek yok. Yarıçapı R olan bir çemberdi ya da daireydi. Dairenin alanı olur çünkü çemberin olmaz. O da pi r kareydi. Toplarsan o zaman bizim de yüzey alanımız ortaya çıkmış olur. İşte bu kadar. Geçtim. Peki koninin hacmine ne dersin, koninin hacmine? Koninin hacmi de bakın ben biraz önce demiştim bu piramide benziyor demiştim. Doğru mu? Piramide benziyor. Neden böyle bir şey söylemiştim? Piramit de bir noktadaydı. Bakın orada biz prizma anlattık, piramit anlattık. Demiştim ki ben size taban alanı çarpı yükseklik hepsinde var demiştim. Küre hariç. Taban alanı çarpı yükseklik hepsinde var. Yalnız prizmalarda taban alanı çarpı yükseklikti. Piramitte taban alanı çarpı yükseklik bölü 3'tü. Çünkü o bir noktadan geliyordu. İşte silindirde neydi arkadaşım? Yine taban alanı çarpı yükseklikti. Çünkü prizmayla silindir birbirine benziyordu düzgün bir şekilde. Ve burada da bir noktadan geldiği için bu da piramide benziyor. O zaman çakalladım mı? Bakın silindirle prizmanın hacmi aynıydı. Burada da piramitle de koninin hacmi isimsel olarak aynı. Tabii işlemleri bir tık farklı. Nasıl yani hocam? Taban alanı Çarpı yükseklik yine var ve yine piramitte olduğu gibi 3 var. O zaman şöyle bir şey söyleyebilir miyiz? Bir noktadan gelenlerde bölü 3 var. Kim onlar? Piramitle koni. Piramitle koni. Bir noktadan gelmeyip tabanları birbirine paralel olanlar, yani neler var orada da? Prizma ile arkadaşım ne var? Silindir. Bunlar da nedir arkadaşım? Bunlarda da taban alanı çarpı yüksekliktir. Peki hacim dediğimiz şey V ile gösteriliyordu. Peki taban alanı ne? Taban alanı pi r kare. Yükseklik ne? Yükseklik h zaten. Bölü 3'te zaten dünyanın her yerinde bölü 3'te zaten dünyanın her yerindeki 3 sayısı yani geçtim. Şimdi bak buraya bir ünlem koydum. Üçgenin 360 döndürülmesi dedim sana. Hangi üçgenin arkadaşım? Ne alaka hocam? Ne anlatıyorsun? Bakın bazen sorularda da diyecek ki sana bir dik üçgen verecek. Bu dik üçgende arkadaşım ne yapacak biliyor musun? Bunun etrafında döndürecek. Bunun etrafında döndürürse 360 derece. Bak üçgenin 360 derece döndürülmesi. Bunun etrafında dönerse bu, yani şuradan tutup böyle döndürdüğünü düşün. Bu böyle üçgen tarayacak. Ne çıkacak biliyor musun ortaya? Dırıdıdıt. İşte sana güzel bir üç boyutlu koni olmuş olacak. Demek ki dik üçgenin döndürülmesiyle oluşan şekli ne diyoruz? Koni diyoruz arkadaşlar. Bunu da unutmayalım, aklımızda olsun. Şimdi bu kısmı bitirdik. Ve burada aklıma gelmişken bir kere de şunu söyleyeyim arkadaşım. Bazen de bize, şu şekli elime alayım. Bazen de bize karınca yürütme soruları soracaklar. Karınca yürütme sorularında genellikle bakın konide genellikle şöyle yaparlar. Sana buradan buraya gitmeyi sorarlar. Buradan buraya. Yalnız bu açılımda farkındaysanız buradan buraya giderken bu A ile aslında burası B değil A üssü, yani arka taraftan birleşen kısım. Hatta buraya A da yazabilirim. İşte bu ikisinin birleştiği kısım. Peki sen şuradan şuraya gitmek istersen koninin yüzeyinden. Bakın yüzeyinden gitmek istersen o zaman ne olacak arkadaşım en kısa mesafe? Bakın en kısa mesafe burası olacak. Çünkü burası nedir? Yolun yarısı. Yolun yarısı olduğuna göre aslında B dediğim nokta şu nokta olacaktır. Mesela burası A, burası B ise karınca yürütme sorularında da buna dikkat edelim. Unutmayalım, aklımızda olsun. Şimdi biz temiz gene koniye geçelim. Ne yaptık? Koni diyorum, küreye geçelim. Yalnız koni ile ilgili aklıma son bir şey geldi. Onu da şunun üzerinde göstereyim. Bazen de arkadaşım hacimlerde sana şöyle bir şey söylerler. Mesela buraya adam h der, aşağıya 2h der. Ben bunu sana nerede söylemiştim? Silindirde diyorum, özür dilerim. Piramitte söylemiştim. Piramitte söylediğim için rahatım. Neden rahatım? Çünkü orada da vardı, burada da var. Ne var arkadaşım? Benzerlik. Benzerlik ne? Bakın burası H'sa, yani şöyle bir şekil varsa, Bir daha güzel göstermeye çalışayım. Yani şurada bir büyük bir koni var. Bir de şu içeride bir koni varsa, yani içinde ve şu yüksekliğim benim h kadar, bu yüksekliğim 3h kadarsa ya da 2h h da olabilir. Alanlar kareydi, hacimler küptü. O zaman h'a 3h ise 1'e 3'lük bir oran vardır burada. Orantı sabiti, daha doğrusu oran, benzerlik oranı 1'e 3 ise hacim oranı ne olacak? 1'e 27 olacak. O zaman sen buraya V'ye 26V diyebilirsin. Aklında olsun dedim ve burayı da anlatmış oldum. Zaten soru çözümünde çok güzel bir özet yapacağım. Hiç merak etme. Orada da anlatacağım. Şimdi biz artık kafam rahat. Karıncayı söyledim. Bu arada kalan konuyu söyledim. Hepsini yaptım. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi küreye geçtim. Kürede ne var biliyor musun arkadaşım? Kürede de artık küre diğerlerinden farklı. Bir daha söylüyorum. Prizma ile silindir, piramitle de koni. Birbirini andıran şeyler. Unutma aklında olsun. Özellikle hacim kısmında andıran şeyler. Dedim geçtim. Küre de bunlardan çok farklı biraz daha. Çünkü bu tamamen farklı bir şekilde. Ne bir noktadan geliyor, ne böyle tabanı tavanı, hiçbir şey yok. Bu bildiğin gördüğün gibi bir top. Uzayda sabit bir noktadan eşit uzaklıktaki noktaların kümesine küre yüzeyi denir. Yani bir noktam var. Buraya, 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 buraya. Yani şurada her biri bir nokta. O sana ne oluşturuyor? Küre yüzeyi oluşturuyor. Küre yüzeyiyle sınırlanan cisme, yani şu topa da ben ne diyorum? Küre diyorum arkadaşım. Yani küre neymiş? Bir noktadan eşit uzaklıktaki noktalar kümesiymiş. Buradan ne anlıyorum biliyor musunuz? Bakın buradan yukarıya mesafem R. Yana mesafem R. Şöyle içe doğru mesafem R. Bakın buradan aşağıya doğru mesafem R. Şöyle şuraya doğru mesafem R. Nereye gidersem gideyim R. Çok güzel, düzgün bir top. Çok iyi anladık. Şimdi burada çok uzatmadan sana söyleyeceğim şey şu. Kürenin alanı, alan dediğimiz şey hani pi r kareydi ya. Bu sefer de biz diyoruz 4 pi r kare diyoruz. Yani 4 pi r kare diyorsun. Yani normalde bir tane dairenin alanı pi r kareydi. Ama bundan bu sefer 4 tane varmış diyorsun. Bunu söylüyorsun. Hatta bakın bu arada kitabımızla ilgili de bir şey söyleyeyim size. Bakın kitabımızda da zaten burada konu kısımlarında çok güzel anlatıyor. Silindir, koni, küreyi birlikte vermişti ama biz silindiri ayrı anlatmayı tercih ettik. Bakın küre için burada da arkadaşım ne yapıyor? Yüzey alanının 4 pi r kare olduğunu söylüyor. Ve de kesit alanı falan diyor. Bunlara şu anlık gerek yok. Birazdan söyleyeceğiz. Bakın hacmi de burada. Hepsini anlatıyor. Burada da güzel örnekler var. Şimdi bakın ben devam edeyim konuma. Kürenin alanı 4 pi r kare dedik. Yani pi r karenin 4 ile çarpılmışı. Yani bir daire alanını düşün. Daire alanının 4 ile çarpılmışı. Aklında kalıcı bir formül. Kürenin hacmi de benim aklımda şöyle kalıyor. Bakın elimde ne vardı? Taban alanı çarpı yükseklik vardı. Ne vardı? Taban alanı çarpı yükseklik bölü 3 vardı. İki tane formülüm vardı. Burada da taban alanı sanki pi r kareymiş gibi düşün.
Yüksekliğin de R'ymiş gibi düşünürsen pi r küp gelecek. Burada da bölü 3 değil de diğerlerinden farklı alanı 4'tü ya. Burada da hacmi de 4 olan, hacmi de bir de diğerlerine benzeyen 3 olan, böyle çok karıştırdığım gibi gözüküyor ama ne diyeceksin biliyorsun? 4 bölü 3 pi r küp. Bakın sadece bu diğerlerinden farklı. Bölü 3 değil, taban alanı çarpı yükseklik değil, 4 bölü 3 pi r küp. 4 pi r kare ne? Yüzey alanı. 4 bölü 3 pi r küp ne? O da hacmi arkadaşım, aklında olsun. Şimdi burada sana biraz önceki gibi hani dedik ya koni nasıl oluşur? Dik üçgenin dönmesiyle oluşur. Şimdi bakın yarıçapı 3 olan çeyrek dairenin, bakın yarıçapı 3'müş. Çeyrek daireymiş. Buralar 3 3 bir. AO üzerinde, A ya da OA üzerinde dönmesinden bahsediyor. Bakın dönerse ne olur? Biraz önceki koni gibi bu sefer bu da dönerse hoppa şöyle bir şey olur. Yani ne yaptın hocam orada? Şöyle bir şey yaptım arkadaşım. Bakın sanki bir daire, onu çevreleyen bir yer varmış gibi oldu. Ve gördüğün gibi şurası 3'tü. Burası da 3'tü. Bu yükseklikte 3'tü zaten. Sanki bir kürenin yarısını elde etmiş gibi oldum. Yalnız çok büyük bir çakallık var. Çok dikkat şimdi. 360 derece döndürülmesiyle yaptık buraya kadar. Cismin yüzey alanı nedir? Şimdi yüzey alanı neydi kürede? Onu bir hatırlayalım. Yüzey alanı 4 çarpı pi r kareydi. Yalnız burada tam bir küre yok. Yarım bir küre var. O zaman şuna bir bölü 2 yapalım. Bölü 2 yaparsam da o zaman ne oldu? Demek ki cismin yüzey alanı, bakın yüzey alanı, bu tabii ki de tam olan bir yüzey alanıydı. Burada da tabii tam yok. 4 pi r kare tamamıydı. Bölü 2 yaptık. Ne oldu? Benim istediğim geldi. Yani 2 pi r kare oldu. Şimdi işte dikkat dediğim kısım şuydu. Bunlar katı cisim arkadaşım. Bunlar uzay geometrik şekilleri. Yani uzayda kapladığı alana bakacaksın. Bunun sadece bu dış yüzeyi yok ki. Bir de neresi var? Tabanı var, tabanı. O taban da sonuçta alana dahil mi? İşte alana dahil olduğu için de sen bir de ne diyeceksin? Pi r kare diyeceksin. Pi r kare de senin alttaki ne oldu? Alttaki dairenin alanı oldu. O zaman yüzey alanı bana neyi vermiş oldu? Yüzey alanı gördüğün gibi 9 pi, 18 pi, toplam 27 pi'yi bana vermiş oldu. Hacimi sorsaydı hacim direkt yarısıydı. 4 bölü 3 pi r küpün direkt yarısıydı. Ama gördüğün gibi alan deyince bir yüzey alanı var yarım. Bir de altta ne var?
3 yarıçaplı bir daire var dedim. Gerçekten de hem konu hem soru anlatmış olduk. Geçtik. İşte karşında ödüllü soru arkadaşım. Koni de bu kadardı. Ödüllü sorunun cevabını yorumlara bekliyorum. Sadece sana şunu bir söyleyeyim. Bakın burası kesik bir koni. Kesik konide de yine bir daire çıkar ortaya. Unutmayın, her yere giden şey neydi? R'ydi. Burası da R, burası da R. Buradan da tabii şu kesik kısımda R olacak. Üstü de olsaydı R olacaktı. Ama şimdi bu kadar söylemiş olalım. Sözü uzatmayalım. Sen buranın R olduğunu bil. Şurada da yine bir daire oluştuğunu bil. Bakalım soruyu yapabilecek misin? Cevapları yoruma bekliyorum. Ben hemen yarın sizlere ne anlatacağım? Analitik geometrinin noktanın analitiği anlatacağım. Hafta sonunda soru çözümünde ne diyoruz? Görüşürüz.